Merhaba değerli gençler. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün Başkaya Fizik'te sevgili arkadaşlar son 7 yılda çıkmış AYT fizik sorularını ben bir tablo şeklinde size özetledim sevgili arkadaşlar. Evet, burada şuna dikkat edelim. Bu konulara çalıştığımız takdirde sevgili arkadaşlar en az 13 net yapabilirsiniz. Peki ben bu konuları nasıl analiz ettim sevgili arkadaşlar? Sık, çok sık ve her yıl olarak 3 kategoriye ayırdım. Burada sık dediğimiz sevgili arkadaşlar ÖSYM en az 4 yılda bu konuyla ilgili soru sormuş. Çok sık dediğimizde 5 ya da 6 yıl mutlaka mutlaka son 7 yılda 5 ya da 6 yıl bu konuyla ilgili soru sormuş. Her yıl dediğimizde de her yıl hemen hemen soru gelmiş. Dolayısıyla bu konulara dikkat ettiğimizde sevgili arkadaşlar en az 13 neti cebimize koymuş olacağız. Peki nedir bu konular? Tüm hepsini konulara bakmayacağım. Hemen şöyle gözüme ilişenleri size söylemiş olacağım. Burayı da not alacağım sevgili arkadaşlar. Evet, birinci sırada bizi kim karşılıyor? Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Evet, kuvvet, tork, denge. En az sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ne kadar? Evet, 2023, 2021, 2019, 2018'de gelmiş. En az 4 yılda soru gelmiş. Dolayısıyla ilk sıraya tork, denge yazıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, bir diğer gözümüze çarpan sevgili arkadaşlar konu da Doppler olayında sevgili arkadaşlar ÖSYM çok seviyor. Dolayısıyla ben buraya Doppler'i de evet not alıyorum sevgili arkadaşlar. Doppler olayı da kolay bir konudur ve Doppler olayından soru gelir sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Bir de ise sevgili arkadaşlar evet 12. sınıftan olan açısal momentum sevgili arkadaşlar. ÖSYM açısal momentumu da seviyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla açısal momentumdan da soru gelebilir. 3. sıraya da açısal momentumu yazdım. Son olarak da sevgili arkadaşlar evet 11. sınıf konusu olan alternatif akım, indüksiyon ve alternatif akım sevgili arkadaşlar. Ben buraya alternatif akım diyeyim sevgili arkadaşlar ve dolayısıyla bu 4 konuya çalıştığımız takdirde kısa sürede sevgili arkadaşlar 4 neti cebimize koymuş olacağız. Evet, peki çok sık kategorisinde kimler var? Haydi gelin bir bakmış olalım. Evet, ilk dikkatimi çeken çok sık kısmında Newton'un hareket yasaları olacak sevgili arkadaşlar. Ben buraya NHY diye not almış olayım. Birinci sıraya Newton hareket yasalarını söylemiş olacağız. Evet, ikinci sırada sevgili arkadaşlar kim var? Evet, ikinci sırada radyoaktiviteyi de sevgili arkadaşlar ÖSYM seviyor. Dolayısıyla ben ikinci sıraya radyoaktivite diye not almış oluyorum sevgili arkadaşlar. Peki üçüncü sırada kim var sevgili arkadaşlar? Üçüncü sırada 11. sınıfın son konusu olan ve gerçekten kolay bir konu olan transformatörler sevgili arkadaşlar. Evet, transformatör diyelim sevgili arkadaşlar. Transformatör konusunda ÖSYM seviyor. Gördüğünüz gibi bakın 1, 2, 3, 4, 5. Son 7 yılda 5 defa soru sormuş bu konuyla ilgili. Evet, dördüncü sıraya geldiğimizde de sevgili arkadaşlar evet atışlar olmazsa olmazımız. Atışları da ben sevgili arkadaşlar çok sık kısmına almış oldum. Neden? Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. Atışlardan da 5 soru sorulmuş. Evet, 5. sırada sevgili arkadaşlar kim var? 5. sırada fotoelektrik, evet veya Compton dediğimiz olay. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar fotoelektrik diyeyim ben buraya. Fotoelektrik.
Ayrıca Compton. Evet olarak da söylemiş olalım sevgili arkadaşlar. ÖSYM fotoelektrik ve Compton'da sevmiş oluyor. Son sıraya ise sevgili arkadaşlar, evet olmazsa olmazlarımızdan yine 11. sınıf manyetik alan, manyetik kuvvet. Sevgili arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi yine 5 soru gelmiş. O yüzden manyetik alan ve kuvvet diyeyim sevgili arkadaşlar. Kuvvet dediğimizde manyetik kuvvetten bahsetmiş olacağız. Evet, her yıla geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar her yıl ÖSYM gördüğünüz gibi nereden soruyor sevgili arkadaşlar? 12. sınıfın hemen hemen neredeyse başından. Yani düzgün çembersel hareket DÇH olarak yazdım. Düzgün çembersel harekette. Tablomuza bir bakalım düzgün çembersel harekette sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet burayı not almak istiyorum. Her yıl ama her yıl soru gelmiş sevgili arkadaşlar. Hatta 2020 yılında 2 defa gelmiş. Bu ne demek oluyor? Son 7 yılda 8 soru düzgün çembersel hareketten gelmiş. Yani düzgün çembersel hareket olmazsa olmazımız. Evet, bir diğer konumuz ne? Yine 12. sınıf sevgili arkadaşlar. Basit harmonik hareket. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7 yılda 7 soru gelmiş. Ben buraya basit harmonik hareket BHH olarak da not almış oldum. Evet, bir diğeri de 11. sınıf konusu olan itme momentum sevgili arkadaşlar. Evet, itme momentum. Evet, yerim kalmadı ama yazayım şuraya. İtme momentum sevgili arkadaşlar. Hadi gelin tabloda inceleyelim itme momentumu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son 7 yılda 6 kere de itme momentumdan soru gelmiş. Yani sevgili arkadaşlar gördüğümüz gibi burada yazmış olduğum 13 konu ÖSYM hemen hemen neredeyse soru soruyor. Bu konulara çalıştığımız takdirde kısa sürede 13 neti cebimize koyabiliriz. Tablonun PDF'ini isteyen arkadaşlar da yorumlar kısmına PDF istiyorum diye belirterek kendilerine gönderebilirim. Unutmayın, bizim bir üniversite hayalimiz var diyoruz ve sevgili arkadaşlar evet bu üniversite hayalinde de fizik konularını kısa sürede nete dönüştürmemiz gerekiyor. Başkaya Fizik'te yine sizi sevgili arkadaşlar sınava kadar bilgilendiren öğretici yorumlarla devam etmiş olacağım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Fizikle kalın.